Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin meclis grup toplantısında konuştu. İsveç'teki provokasyona tepki gösteren Bahçeli, bu eyleme izin veren İsveç hükümetini eleştirdi. Siyasi ve diplomatik sonuçlarının öngörülmemiş olması A'dan Z'ye akıl dışılıktır dedi.
Türk milleti İslam'ın burcu, mazlumların umudu, mağdurların sesidir. Türk demek İslam demektir. Elbette dinin sahibi Allah'tır. Ama Türk milleti mukaddesat onuruna gözü kara şekilde müdafaa edecek kahramanlıktadır. Yedi düvele özellikle İsveç hükümetine hatırlatırım ki Allah tektir, ordusu Türktür. İsveç'te geçen cumartesi günü bir sapık, bir manyak, bir şeytan piyonu Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde tüm uyarılara rağmen yüce kitabımızı yakmıştır. Bu azgın provokasyonu, bu nefret saçan eylemi ifade ve düşünce özgürlüğü olarak tevil edenler de aynısıyla suç ortağıdır. İsveç ve Finlandiya gibi İskandinav ülkeleri A B D'nin dublör ülkeleridir. Viking mantığı Amerika Birleşik Devletleri'nin kovboy aklıyla bir ve beraberdir. Danimar- Danimarkalı Rasmus Paludan isimli bir alçağın eline çakmak tutuşturup Kur'an-ı Kerim'in yakılmasını kışkırtanlar, bunu da Türkiye Büyükelçiliği önünde yaptıranlar çok sinsi ve silindir bir siyasetin tasarımcılarıdır. Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim'in yakılmasına ifade özgürlüğü bahanesiyle izin veren bizzat İsveç hükümetidir. Lanetlediğimiz bu düşmanca eylemin siyasi ve diplomatik sonuçlarının öngörülmemiş olması, muhtemel gelişmelerin analiz edilmemesi A'dan Z'ye akıl dışılıktır. Bu saatten sonra İsveç'in NATO üyeliği suya yazılmış yazı kadar güncel bir konu olmaya müstahaktır. Türkiye'nin NATO üyeliğini tartışmaya açmak isteyenler varsa buyursun açsınlar. NATO'yla doğmadık. NATO'suz da şükür ölmeyiz.